Merhaba, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin nabzını tuttuğumuz meclis gündemine hoş geldiniz. Bizi Spotify ve YouTube'dan da takip edebilirsiniz, hatırlatalım. Bugün Meclis Karnesi serimizdeyiz yine. Biliyorsunuz bu seride milletvekillerinin meclisteki yani genel kurul ve komisyonlardaki konuşmalarına, performanslarına bakıyoruz. Bir anlamda evet sizin için vekilin karnesini çıkarıyoruz. Bu bölümde de CHP Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü'nün 14 Mayıs 2023 seçimlerinden bu yana TBMM'deki çalışmalarını, konuşmalarını inceleyeceğiz.
Evet, Jale Nur Süllü önemli görevlerde bulunmuş bir isim. 27. dönemde Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu üyesiydi.
Hı hı.
Bu dönemde ise Avrupa Birliği Uyum Komisyonu üyesi. Aynı zamanda Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu'nda eş başkan yardımcısı.
Şöyle bir baktığımızda, yani elimizdeki metinlere, tutanaklara, Süllü'nün konuşmalarında birkaç ana konu sürekli gündemde. Nedir bunlar? İşte bütçe eleştirileri var, Cumhuriyet'in temel ilkeleri var, çevre sorunları, Avrupa Birliği süreci ve tabii ki kendi seçim bölgesi Eskişehir'in meseleleri.
O zaman ilk konudan, bütçeden başlayalım hemen. Kaynaklarda geçen bir terazi metaforu var, değil mi? Bu dikkat çekici, sadece bir benzetme mi bu, yoksa daha derin bir anlamı mı var Süllü için?
Evet, oldukça sık kullandığı bir metafor bu. Hem 2024 hem de 2025 bütçelerini ele alırken bu teraziyi kullanıyor. Gelirle gider arasındaki o büyük farkı, hani mesela 2025 için 1,9 trilyon TL'lik bir açıktan bahsediliyor ya.
Hı hı.
İşte o dengesizliği bu teraziyle somutlaştırıyor. Yani diyor ki kefeler bir türlü denkleşmiyor. Ama işin ilginç tarafı şu, bu ekonomik dengesizliğini direkt olarak Atatürk'ün altı ilkesinin, yani hepimizin bildiği cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, devletçilik, inkılapçılık ve laiklik ilkelerinin zedelenmesine bağlıyor.
Aa, ilginç bir bağlantı. Nasıl kuruyor bu ilişkiyi?
Şöyle, her bir ilkenin ihlal edildiğini düşündüğü noktaları sıralıyor. Mesela Cumhurbaşkanlığı sistemi ve kayyum atamalarını cumhuriyetçiliğe aykırı buluyor. Vergi adaletsizliği, KKM ödemeleri gibi konuları halkçılık ilkesiyle ilişkilendiriyor. Sınır güvenliği meselesi, vatandaşlık satışı iddiaları milliyetçilikle.
İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeyi, inkılapçılık ve kadın hakları açısından, ÇEDES gibi projeleri de laiklik ilkesine aykırı olarak değerlendiriyor. Yani sistematik bir eleştiri getiriyor bu ilkeler üzerinden.
Çok net. Yani ekonomiyle temel ilkeler arasında doğrudan bir neden-sonuç ilişkisi kuruyor anladığım kadarıyla. Peki çevre konuları, orada da benzer bir eleştirel yaklaşım var mı? Özellikle Eskişehir için ne diyor?
Kesinlikle var, hem de çok güçlü bir şekilde. Eskişehir'de Sakarya Vadisi'nde, hani Alpagut, Atalanteke, Tekeciler köylerinin olduğu bölge, Cengiz Holding ve Tüprak'ın bir altın madeni projesi var biliyorsunuz.
Evet, gündemdeydi.
İşte buna çok sert karşı çıkıyor. Diyor ki bu vadinin kendine özgü bir iklimi var, mikrokliması var. Narenciye yetişiyor, zeytin, domates yetişiyor, endemik bitkiler var. Bu proje büyük bir yıkım getirir diyor. Hatta İliç faciasını hatırlatıyor sık sık.
Hı hı.
Altınsız yaşarız ama susuz asla gibi net bir ifadesi de var. Ayrıca Eskişehir'e termik santral yapılması ihtimaline karşı da duruyor. Son 3 yılda bölgede verilen 318 maden ruhsatı meselesi var bir de.
3 yılda 318 ruhsat mı?
Evet, bu sayıyı da dile getiriyor ve eleştiriyor. Hatta meclise sunulan iklim kanunu teklifini de biraz yeşil aklama yani greenwashing olarak görüyor. Yeterli bulmuyor yani.
Anlıyorum. Peki dış politika, Avrupa Birliği süreci hakkında neler söylüyor kaynaklara göre?
Orada da eleştirel bir ton var. Sürecin tıkandığına dikkat çekiyor. Tamam, Türkiye'nin hedefi tam üyelik diyor ama sorun sadece AB'den kaynaklanmıyor. Türkiye'nin de yapması gerekenler var. Yani ev ödevleri var diyor.
Ne gibi ödevler mesela?
Özellikle demokrasi, hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı gibi konularda bir geri gidiş yani backsliding olduğunu söylüyor. Anayasa Mahkemesi, AİM kararlarının uygulanmaması gibi konuların süreci tıkadığını belirtiyor.
Doğru, bu çok tartışılan bir konu.
Aynen. Bir de şu vize çilesi meselesini sürekli gündeme getiriyor. Vatandaşların yaşadığı zorlukları anlatıyor ve vize serbestisi için kalan 6 kriterin artık tamamlanmasını istiyor. Hatta şunu da soruyor, neden bir baş müzakerecimiz yok bizim AB sürecinde?
Evet, bu da önemli bir soru aslında. Peki gelelim yine Eskişehir'e. Bir milletvekili olarak kendi bölgesinin sorunlarını da taşıyor tabii meclise. Orada hangi konular öne çıkıyor?
Evet, Eskişehir'in yerel sorunları, özellikle de ulaşım, konuşmalarında bayağı bir yer tutuyor. Mesela mevcut çevre yolunun artık yetersiz kaldığını, şehre bir kuzey, bir de güney çevre yolu gerektiğini sık sık söylüyor.
Hı.
Sonra Alpu Mihaliçik ve Seyit Gazi Kırka yolları var. Buralar için ölüm yolu tabirini kullanıyor, kazalara dikkat çekiyor.
Yüksek hızlı tren seferlerinin Eskişehir'e ayrılan kontenjanların yetersizliğini eleştiriyor. Bir de Ankara-İzmir YHT hattı yapılıyor ya, orada Eskişehir istasyonu olmamasını da gündeme getiriyor.
Evet.
Hasan Polatkan Havalimanı'ndan yurt içi seferlerin başlatılmasını istiyor. Ayrıca eski adıyla Tülomsaş, şimdiki Turasaş'taki bazı usulsüzlük iddiaları ve Devlet Hava Meydanları İşletmesi yani DHMİ çalışanların sorunları da gündeminde.
Anlaşıldı. Yani Jale Nur Süllü'nün meclis performansı gördüğümüz kadarıyla bütçe eleştirisinden cumhuriyet ilkelerine, oradan çevre sorunlarına, AB ilişkilerine ve nihayetinde Eskişehir'in çok somut yerel dertlerine kadar uzanan geniş bir alanı kapsıyor. Özellikle o terazi metaforu ve ilkelerle kurduğu bağlantı akılda kalıcı sanırım.
Evet, hem genel siyasete dair eleştirileri var, hem de kendi seçim bölgesinin sorunlarını çok yakından takip edip meclise taşıyan bir vekil profili çiziyor.
Peki bütün bu incelemenin sonunda sizin aklınızda en çok yer eden, işte bu düşündürücüydü dediğiniz nokta ne oldu? Belki dinleyicilerimizin de üzerine kafa yoracağı bir şey. Meclis gündemini takipte kalın. Spotify ve YouTube kanallarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni bölümlerden hemen haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde hangi milletvekilinin karnesini çıkaralım? Yorumlarda bize yazın lütfen. Hoşça kalın.